Rüyanızda kendi evinizde yalnız olarak Kur'an okuduğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde sosyal çevrenizde konuştuğunuz kişilerle huzurlu yaşamak için yaşadığınız bu günlerinizde yaşamınızda yeni bir yolda kendinize güvenerek ve kendinize değer vererek yürümenizi size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda dini konulara, ahlak konularına, psikoloji konularına ve felsefe konularına önem vermenizi size anlatıyorlar. Sosyal yaşamınızda yeni tanıştığınız kişilerle konuşmanızı ve size değer veren kişilerle her zaman konuşmanızı size anlatıyorlar. Yaşamınızda nazar olan, büyü yapan ve negatif enerjisiyle yaşayan, yanlış düşünceleriyle yaşayan kişilerle konuşmamanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.